Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hayvanat bahçesine gideceğiz. Ben Tilkihan ve Poyraz. Bugün hayvanat bahçesinde çok güzel hayvanlar varmış. Onları keşfedeceğim. Videolarını da çekeceğim bu arada ama ancak önceki de şansım olmamıştı ama çekeceğim. Şimdi hazırsınız, hazırlanıyoruz. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Poyraz, hadi ama bak geç kalacağız şimdi. Hadi ne bekliyorsun?
Şapkamı aldın mı?
Evet aldım. Al.
Sağ ol.
Çok da seviyorum.
Suyumu aldın mı?
Onu da aldım.
Peki ya kamera?
Kamera ne için?
E, hatıra olsun diye çekeceğiz ya.
He tamam tamam.
Haydi haydi acele edin biraz. Araba kaçacak şimdi.
Poyraz hadi ama bak geç kalacağız şimdi. Ya komik eksi daha suyuma koymadım ki. Oh be, iyi ki hayvanat bahçesine gidiyoruz. Öyle değil mi Tilkihan?
Evet vallahi hayvanat bahçesi olmasaydı ne yapardık bilemezdik.
Neyse ben bir Poyraz'a bakıyorum. Siz hemen aşağı inin. Tamam.
Tamam. Hadi komik eksi.
Sen hala su mu içiyorsun? Hadi çabuk ol. Arabayı kaçıracağız senin yüzünden. Tamam Bedirhan abi, suyumu da aldım. Hadi yola çıkalım.